AZLAFÇOKMAÇ kanalımızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mutlaka like yapalım. Sizler like ettiyseniz hemen hızlı bir şekilde başlayacağım. Cumartesi pazar bültenine dair en güzel maçları sizler için derledik, topladık. Bizleri Telegram'dan takip edin. Telegram kanalımız, grubumuz videonun açıklama, yorum kısmındadır. Mutlaka katılın. Oynadığımız sağlam siteyi oraya paylaşıyoruz. Daha yüksek, yani %20, %25 daha yüksek oranlarla oynamak isteyenler oradan da oynayabilir. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Hellas Verona, Atalanta. Atalanta'nın daha iyi takım olduğunu biliyoruz. Son zamanlarda da formdalar. O yüzden ben maç sonu 2 diyorum. Chelsea, Maribor. Sevdiğimiz, takip ettiğimiz takımlar. Gollü geçiyor maçları genellikle. O yüzden toplam gol 2.5 üst. Dortmund, Stuttgart. Bu maça geçtiğimizde de yine Dortmund kendi evinde fena değil ama Stuttgart da özellikle arkadaşlar gol atmadan geçmez. Yani 2.5 üste gider. Dileyenler KG var da değerlendirebilir ama ben karşılıklı gol var diyorum. Wolfsburg, Bayer Leverkusen. Bu maçta yine gollü geçecektir ve toplam gol 2.5 üst. Kulüp Brugge, Ohleven. Kulüp Brugge yine sevdiğimiz, takip ettiğimiz takımlardan. Evinde de gayet iyi. Maç sonu 1. Kızıl Yıldız, Radnički 3.5 üste rahat gideceğini düşünüyorum. Zevkli bir maç olacağını da düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üst sürpriz olarak değerlendirilebilir ama benim görüşüm toplam gol 3.5 üst. El Shania El Ryan. Bu maçta da toplam gol 2.5 üst bekliyorum. Altach Grazer toplam gol 1.5 üst. 1.17 oran var. Oynadığımız sitede ise 1.30 oran. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi Telegram'dan takip edin. Telegram'ı zaten chat'e bıraktım. Pardon, yoruma bıraktım. Açıklama kısmına da bıraktım. Mutlaka oradan katılın. Hem günlük canlı bahisleri, günün kuponlarını da paylaşıyoruz. Hem orada oynadığımız siteyi de paylaşıyoruz. Sağlam sitedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı zamanda maçları da canlı olarak siteden seyredebilirsiniz. Yani üye olup seyredebilirsiniz. Para yatırmanıza bile gerek yok. Sivasspor, Beşiktaş. Yani zor bir maç olacak. Beşiktaş için de zor bir maç olacak. Yani ben Beşiktaş'ın aslında galip gelebileceğini düşünüyorum. Ama Sivasspor da evinde iyi. Bir de hava soğuk. O yüzden alta gider bu maç. Toplam gol 3.5 alta da baktığımda zaten bence güzel bir oran var. Değerlendirilir. Siz de değerlendirin derim.
Sampdoria Modena. Ya deplasmanın gol atacağını düşünüyorum ben. O yüzden deplasman takım 0.5 üst. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok güzel oran var. Damak Al Hilal. Yani El Hilal zaten dolu düzgün gittiğini biliyoruz. Geçen seneden beri. Damak'la oynadığı mücadelelerde de yani KG var'a da çok gitti bu maçlar. Ama siz şu şekilde değerlendirin bence. Toplam gol 3.5 üst. Çünkü tek başına Al Hilal de yapabilir. Ben Damak'ın destekleyeceğini düşünüyorum ama toplam gol 3.5 üst şeklinde değerlendirin. Lugano Grasshoppers. İki takım da sevdiğimiz, takip ettiğimiz takımlardan. Maçlar genelde güzel geçiyor. Ama karşılıklı gol var diyoruz bu maça. Empoli Milan. Milan'ın ben rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Yenmek zorunda. O yüzden maç sonu 2. Zilina Kosice. Zilina Kosice maçı da genel itibariyle takımlar golcü. Özellikle Zilina daha iyi bir takım. Ama 2.5 üst diyoruz maça. Las Palmas Villarreal. Ev sahibi takım toplam gol 0.5 üst. Las Palmas gol atmadan geçmez. Borussia Mönchengladbach Frankfurt 2.5 üstün rahat geleceğini düşünüyorum. PSV Willem 2. Vallahi çok güzel oran yakaladım arkadaşlar. Toplam gol 5.5 üst. 4.08 oran var Türkiye'de oynadığım sitede oran 6. Dediğim gibi mutlaka değerlendirin. Oynadığımız siteyi Telegram'da paylaşıyoruz. Bilginiz olsun, Telegram videonun açıklama yorum kısmındadır. Hertha Berlin, Kaiserslautern toplam gol 2.5 üst. Genk Cercle Bruges. Bu takımlar da birbirine gol atmadan geçmez. O yüzden arkadaşlar karşılıklı gol var. Evet, geçiyoruz pazar gününe. Pazar günü de çok güzel maçlar var. Pazar günü de değerlendirdik sizler için, derledik, topladık. O yüzden like atmadıysanız like atarsanız sevinirim. Her like bizlere bir teşekkürdür arkadaşlar. Ve mutlaka kanala abone olalım. Çünkü bu banko maçları kaçırmamak istiyorsanız kanala abone olmanız lazım. Videolardan haberdar olmak için mutlaka bildirimleri açın. Utrecht, Almere City. Bunlar da yine sevdiğimiz, takip ettiğimiz takımlardan. 2.5 üstte rahat gider. Genelde bu maçlar gidiyor. Almere City'yi de rahat bir şekilde yenebilir Utrecht. Ama toplam gol 2.5 üst.
Alanyaspor Fenerbahçe. Fenerbahçe çok formda. Yusuf En-Nesyri sanırım cezalı, oynayamayacak. Ama ona rağmen Alanya açık oynuyor. Talisca'sı var Fener'in. Birazcık daha açık oynayacaktır. Birazcık daha gollü geçeceğini düşünüyorum. O yüzden toplam gol 2.5 üst diyorum. Dileyen KG var da değerlendirebilir. Ama Fener tek başına da atabilir. O yüzden ben riske girmedim fazla. Toplam gol 2.5 üst diyorum. Rijeka Istra. Rijeka iyi bir takım. Ev sahibi evinde rahat bir şekilde kazanır diye düşünüyorum. O yüzden maç sonu 1. Güzel de oran var. Lazio Monza. Lazio evinde kazanacaktır. Maç sonu 1. Antalya Spor Başakşehir. Yani bu iki takım arasında oynanan maçlar genelde ilk yarı 0 şeklinde de gidebiliyor. Ama ben maç sonu 0 diyorum. 3-11 oran var. Diğer isteyen ilk yarı 0 olarak da sürpriz olarak ekleyebilir. Maç sonu 0 geleceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Galatasaray Adana Demir. Adana Demir çok zayıf bir takım. Yani Galatasaray biraz eksik kadroyla çıkacak ama yine de rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Gol yemeyeceğini düşünüyorum Adana Demirspor'dan. Zaten Maestro hariç etkili bir oyuncusu yok. O yüzden maç sonu 1 şeklinde de oynayabilirsiniz ama çok bir oran vermemiş Türkiye'de. Oynadığımız sitede 1.10 civarı oran var. Dediğimiz gibi Telegram'da paylaşıyoruz zaten oynadığımız siteyi. Ama karşılıklı gol yok şeklinde oynayın bence. 1.70 oran var. Oynadığım sitede oran 1.90. Bence bu şekilde değerlendirin. Karşılıklı gol yok. Leipzig St. Pauli. Bu maçın da ben 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. İki takım da birbirine gol atacaktır. KG var da denenebilir ama benim görüşüm bu maçla alakalı toplam gol 2.5 üst. Sparta Prag Krakow maçı. Bu maçta 2.5 üstler rahat gider. Toplam gol 2.5 üst. Beerschot Charleroi. Charleroi daha iyi bir takım. Charleroi deplasmanda olsa da bu mücadeleden galip geleceğini düşünüyorum ve maç sonu 2. Napoli Udinese. Napoli'nin evinde rahat kazanacağını düşünüyorum. Tabii handikap falan vesaire girmeyin. Maç sonu 1.
Angers Marsilya. İki takım da birbirine gol atmadan geçmez diye düşünüyorum. Ama Marsilya da tek başına golleri atabilir. Ya benim burada görüşüm gollü bir maç olacağı. O yüzden daha garanti gördüm. Toplam gol 2.5 üst şeklinde değerlendirdim. Sevilla Barcelona. Barcelona deplasmanda olsa da Sevilla mücadelesinde galip geleceğini düşünüyorum. Bir ara birazcık duraksamıştı ama şu an fena değiller. Maç sonu 2. Evet arkadaşlar, sizler için derledik topladık. Cumartesi pazar bültenini sizler için çıkarttık çalışarak. Sizin videoya like atmanız bizlere moral motivasyondur. Her like bir teşekkürdür. Kanala abone olun. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Aradan 3'erli 4'erli kombinasyonlar yapın. Gidip de yani bütün maçları bir kuponda oynamayın. %80, %85 civarında bir ortalamayla başarılı olacağımızı düşünüyorum bu bültende de. O yüzden arkadaşlar aradan 3'erli 4'erli kombinasyonlar yaparak kazanma ihtimaliniz çok çok yüksek. En az 4 tane kupon şeklinde bu şekilde bölerek yaparsanız 3 tanesinin geleceğini düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ve Telegram'a ücretsiz canlı bahis ve günün kuponlarından faydalanmak için açıklama yorum kısmındaki Telegram'a mutlaka katılın. Bay bay.